Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Please Donate'de nasıl Game Pass yapacağımızı öğretelim. Şimdi arkadaşlar, ilk girdiğinizde şuradaki sizde yeşil şeyler çıkmıyor. Ve nasıl yapacağımızı gösteriyoruz. Şimdi şurada daha fazla diyor ya, 3 nokta, yani şuraya basıyorsunuz. Buradan oluştura basıyorsunuz. İşaret ediyorum. Şimdi Home'un altındaki şuna basıyorsunuz. Karaladım iyice. Bir dakika, renkliyle yapalım arkadaşlar. Görmeyenler de olabilir. Bakın şöyle. Şuraya bas, Grant diyor. Oradan basıyorsunuz. Bakın. Sonra burada kendi şeyimizi basıyorsunuz. Kendi yaptığınız oyuna basmayın. Şu kendi dünyanıza basıyorsunuz. Sonra şurada Passes diye bir şey olması gerek. Evet, buldum. Şurada. Bastık. Şimdi buna basıyorsunuz. Bakın buraya fotoğraf koyabilirsiniz. Şuraya basıyorsunuz fotoğraf koymak için. Ne koysam? Bunu koyayım. Biraz komik oldu. Buradan ismini güzel yapabilirsiniz. Ben Bedi yapacağım. Bedi. Açıklamaya da Bedi Roblox. Şöyle olabilir. Creative buna basıyoruz. Tamam, bastık. Görüyorsunuzdur. Hadi. Hadi ulan hadi. Tamam. Şimdi yaptığınız şeye basıyorsunuz. Şimdi neye basacağız? Burada series diyor ya, şuna basıyorsunuz. Şimdi buraya kaç tane Robux gelmesini söylüyorsunuz. Buraya kaç Robux gelsin diye yazıyorsunuz. Ama ilk önce şunu böyle yapmanız gerek. Şuna basıp böyle mavi olunca buraya tıklayıp yapıyorsunuz. Şimdi kaç Robux gelsin? Şöyle yaptım. Sonra buraya basıyorsunuz.
Buraya basmanız yeterli ve oldu. Şimdi gidip bakalım olmuş mu diye. Bağış lütfen diyor. Ama sakın siz böyle dilenmeyin. Siz kendiniz olun. Dilenmeyin yani. Dilenirseniz hiç olmaz. Bakalım. Hadi standımı kurmaya gidelim. Benim bacaklar neden böyle oldu? Ben kalın yapmıştım. Neyse. Böyle kalsın.
Ne?
Benim standım nerede olsun? Burası olabilir.
O ne? Yani anlamadım yani. Nasıl bir şey?
Evet. Kendi standım oldu.
Niye ki?
Bakın burada paralarım var.
Durduk yerde. Hele gitme, hiç de kontrole gitmezsiniz. Hareket mi yaptı ne ki?
Evet. Aa, kendi fan diyor.
Bence bir ara kontrole gitmeliyiz canım.
Kendi fan mı? Bakalım. Ama arkadaşlar şuradakinin sıfır olmamasını lazım. Yani bu kadar basit bak. Yazıyorsunuz. Eğer anlamadıysanız videoyu tekrardan izleyin. Ama eğer bundan yaptıktan sonra hiç kimse gelmiyorsa standı böyle değiştirebilirsiniz. Hep böyle güzel bir stand yapabiliriz. Mesela bak bu hep ikili ikili yapmışım. Bu Robux'a şöyle şeyler alınabilir yani. Benim Robux'a şey diyor. Abi yaptım vallahi çok. <laughs> Aa bak arkadaşlar, umarım yardımcı olmuşumdur. Bakalım ben de bir şeyler yapacağım. Buradan buraya tıklayıp Game Pass'e basıyorsun. Ne oluyor? Bir dakika. Bağış yap ve Robux alma. Hayır. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmek bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın.